Yani hidayete mi erdi? Ne oldu da o böyle yaptı?
Yani şimdi tabii kimsenin hidayetinin kapalı olduğunu kimse söyleyemez.
Muhakkak söyleyemez.
<laughs> Yani o ayrı bir şey.
Namazla ve İslamiyetle alay eden terör örgütü bir kez daha gerçek yüzünü gösterdi. Müslüman Kürtlerin dinini değiştirmeye çalışan P K K şimdi de Zerdüştlüğü anlatan televizyon kanalı açtı. P K K birçok kez Doğu ve
Bazı soytarılar, Apo işte kadınlarla nasıl yaşıyor? Bunu dedikçe kadın daha da alevlendi. Aşk gerçekleşti. Yani kötülük yapayım derken iyilik yaptı. Kadından en korkan adamdım. Şimdi kadınların en rahat olmak istediği bir adam haline de geldim. Ben ne yapayım? Oldu bir kere. Bu da benim namus anlayışım. Bir, biraz yadırgatıcıdır.
Hayata dahil ettik. Şimdi oradan hem kendi takımını da izliyor, hem Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor bunu da çok daha yakından görüyor. Bir diğer konu mesela jimnastik noktasında. Kendini bilmez çıktı, yetmiş yedi tane Norveç insanını, Norveç vatandaşını öldürdü. Bir kişi. Ama buna verilen cevap nedir? yirmi bir yıl mahkumiyet. Ben sordum, merak ettim.
Başbakan Erdoğan, Öcalan'la görüşmeye ilişkin ilk kez konuştu. Yeni bir süreç değil dedi.
Daha önce başladığımız bir süreci devam ettirmenin gayreti içerisindeyiz.
Erdoğan,